Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bu ülkedeki herkesi hep birlikte kucaklıyoruz. Kucaklamaya devam edeceğiz. Türkiye'nin yüzü gülecek. Onun için de hep birlikte mücadele edeceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ikinci yüzyılın ilk seçimini kazandık. Türkiye İttifakı kazandı. Çağrımıza uyanlar, artık yoksulluktan bıkanlar, işsizlikten bıkanlar, köylü olup milletin efendisi yerine hor görülenler, borcunu ödeyemeyen esnaflar, kredi kartı borcu altında ezilen insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verdiler, ona güvendiler, ona inandılar. Biz bundan sonra belediyelerde yapacağımız doğru hizmetle, sosyal belediyecilikle, Türkiye'de diğer belediyelerde yaptığımız güzel işleri burada yaparak elbette acil çözüm bekleyen ne varsa, kaza olan kavşak varsa kavşak yapılacak. Emekliye destek lazım, destek olunacak. Öğrenciye destek lazım, destek olunacak. Ve kimse kendini yalnız hissetmeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi kimsesizlerin kimsesidir. Birileri 31 Mart'tan sonra bambaşka tartışmalar açıp gündemi bambaşka yerlere sıkıştırmak istiyorlar. Biz bu oyuna gelmeyiz. Biz seçim döneminde söyledik. Bu vatandaşın gündeminde ne varsa benim gündemimde o var. Bu vatandaşın gündeminde ne yoksa benim de gündemimde yok. Bakın, Türkiye'de eğitim, öğretim çok kötü durumda. Maalesef yıllarca yurt yapmadılar cemaatlere, tarikatlara yol vermek için. Bu ülkenin en önemli kaynaklarını belli vakıflara verdiler. Bir baktı ki Uşak'ın çok önemli varlıkları TÜGVA gibi, TÜRGEV gibi bir takım yapılara verilmiş. Biliyorsunuz onlar bir ailenin kontrolündeki vakıflar ve tamamen siyasi faaliyetle gençler arasında ayrımcılık yapan, imkanları yandaşlara, kendilerinden olanlara akıtan yapılar. Özkan Yalım bu protokollerin tamamını iptal etti. Artık o imkanlar sadece yandaşların değil, Uşak'taki bütün vatandaşların hizmetinde. Diğer yandan Milli Eğitim Bakanı yeniden müfredat değişikliğine gidiyor.
Yapma dedik, aklını başına topla dedik. Müfredat yapmak anayasa yapmaktır dedik. Bu çocuklar büyüyüp ileride anayasa yapacaklar. Müfredat anayasadan önemlidir. Katılımcılıkla yapın dedik, dinletemedik. Bu eğitim sisteminden ne AK Partililer memnun, ne Milliyetçi Hareket Partililer, ne İyi Partililer, ne CHP'liler. Hiçbir siyasi partinin memnun olmadığı berbat bir eğitim sistemini bir kez daha boşu boşuna kendi kendilerine değiştirip yeni bir memnuniyetsizlik yaratacaklar. Buna itiraz ediyoruz. Biz çağdaş, bilimsel, laik eğitim istiyoruz. Bunun için en iyi imkanları bütün okullarda seferber edilmesini istiyoruz. Ama bunu dinlemiyorlar. Bir yandan bakıyoruz, öğretmen sorunu var. Şu anda Türkiye'de 94 bin norm kadro açığı var. 20 bin öğretmen geçen sene emekli oldu. 114 bin öğretmen almaları gerekirken gençler hiç değilse 64 bin öğretmen istiyorken bunlar sadece 20 bin öğretmen alıyorlar ve mülakatı kaldırma sözü vermişlerdi. Seçim beyannamelerine yazmışlardı. Şimdi mülakat kalkmayacak diyorlar. Mülakat demek adam kayırmak demek. Mülakat demek torpil demek. Mülakat demek yandaşlık demek. Yandaşı seçip yandaş olmayanı elemek demek. Mülakat demek kul hakkı yemek demek. Buna da itiraz ediyoruz. Ve atanmayan öğretmenlere, öyle atanamayan falan yok. Atanamayan ne demek? Ne kusuru var çocuğun? Sınav dediniz girdi. Oku dediniz okudu. Mezun ol dediniz oldu. Atamıyorsunuz. Atanamayan öğretmen. Kendinde kusur yok, hocada kusur var. Bu öğretmenlerin hepsini hep beraber 19 Mayıs'tan bir gün önce bu genç öğretmenleri İstanbul Saraçhane Meydanı'na saat 13'te toplanmaya, seslerini duyurmaya, seslerini yükseltmeye davet ediyorum. Onların sesini duyacağız, seslerine ses olacağız, onların mücadelesini destekleyeceğiz. Açıkça söylüyoruz. Birileri diyor ki CHP normalleşme diyor. Evet, normalleşme diyoruz. Yumuşama falan değil, normalleşme diyoruz. Normali siyasilerin konuşmasıdır. Normali emekli maaşı düşükse gelin arttıralım demek. Asgari ücrete zam yapalım demek. Staj mağdurlarının sorununu birlikte çözelim demek. Emekli astsubayın, uzman çavuşun sorununu konuşmak ve müzakere etmek benim görevim. Bunları elbette yapacağım. Ama müzakereyle sonuç almıyorsak o zaman mücadele edeceğiz. Sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir.
Türkiye'de şunu söylemek isterim ki verilen emekli maaşı dünyanın hiçbir yerinde böyle bir eziyet, böyle bir yoksulluk yok. 10 bin lira emekli maaşı veriyorlar. Bugün emekli maaşı 270 euro. 270 euro. Almanya'ya gittim. Almanya'da 270 euro dediğimde Almanca konuştuğum kişi düzeltti. 2700 demek istiyorum sandı. 2700 dedi. Hayır dedim. Türkiye'de emekli maaşı 270 euro. Bundan bir ay geçti. Strasbourg'da Avrupa Konseyi'nde konuşuyorum. Tercüme ediyorlar bu sefer. Almanca konuşmuyorum, Türkçe konuşuyorum. İngilizceye, Fransızcaya tercüme ediliyor. Ben 270 euro diyorum. Tercüman çeviriyor. Salondan 2700 diye düzeltiyorlar. Adamın aklı, hafsalası almıyor. Onda emekli 4000 euro alıyor. 2700'dür diyor düşük diyorsa diyor. 270 euroluk emekli maaşının Almancaya, İngilizceye, Fransızcaya tercümesi yok, tercümesi. Böyle bir şeyi yanlış rakam söylüyor sanıyorlar. Bu maaşı alıp da insan tek başına karnını doyursa kira ödeyemez, sokakta kalır. Kiraya verse aç kalır. Emekliye 10 bin lira verip bunu arttırmayıp emekliden geçinmesini bekleyenler var. Bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. Bütün mitinglerde söyledim. Ben Alevi-Sünni kavgasına yok denmiş bilmem neymiş tartışmalarına, sağ sol meselelerine, osuna busuna girmem. Çünkü bizim hiç kimseyle bir sorunumuz yok. Kimsenin giyimiyle, kuşamıyla, inancıyla, mezhebiyle hiçbiriyle sorunumuz yok. Vatanını, bayrağını seven Türkiye İttifakı'ndadır. Nokta. Kardeşim, Zonguldak'ta da, Antalya'da da, Tekirdağ'da da, Ardahan'da da, Şırnak'ta da, Konya'da da, Uşak'ta da emeklinin AK Partilisi de, DEM Partilisi de 10 bin lirayla geçinemiyor kardeşim. Alevisi de geçinemiyor, Sünnisi de geçinemiyor. Benim meselem bu. Ben bu emekli maaşı artana kadar önce hedef bir asgari ücret. Bu iktidar geldiğinde emekli maaşı 1,5 asgari ücretti. Yani bugünkü parayla 26 bin liraydı. Önce bir asgari ücret hedefimiz. Gelelim evelallah 1,5'ta yapacağız, iki asgari ücrette yapacağız.